Kamu Personel İlanları kanalından herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılı muvazzaf astsubay başvuru kılavuzu yayımlandı. Ben bu videoda sizlere kimler muvazzaf astsubayla başvurabilir, başvuru şartları nelerdir, başvurular nereden ne zaman yapılır, fiziki yeterlilik, mülakat ve uygulamalı sınavlar nelerdir? Tüm soruları detaylı bir şekilde anlatacağım. Başvuru kılavuzunun linkini videonun açıklama ve yorum kısımlarına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hemen başvuru kılavuzunu inceleyecek olursak ilk kısımda zaten içerik sayfası var arkadaşlar. Buradan hangi konu başlığına bakmak istiyorsanız yanındaki sayfa numarasına giderek ulaşabilirsiniz. İlk olarak kimlerin başvurabileceğine bakalım. Ön lisans mezunları için yirmi beş yaşından büyük olmamanız gerekiyor ve lisans, yüksek lisans, doktora mezunları da yirmi yedi yaşından büyük olmaması gerekiyor. Başvuru için ön lisans mezunlarının iki bin yirmi dört yılı K P S S'den en az altmış almış olması, lisans mezunlarının ise iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dört K P S S'den en az altmış almış olması gerekiyor. Tablodaki uçak bakım, hava savunma, hava trafik ve kontrol ihbar sınıflarına müracaat edecek adaylardan K P S S puanına ek olarak Y D S puanı istiyor arkadaşlar. Bu kadrolara başvuracak adayların kılavuzdan buradaki şartları sağlayıp sağlamadığını kontrol etmesi gerekiyor. Genel başvuru şartlarına bakacak olursak burada başvuruda sizin Türk Silahlı Kuvvetleri nezdinde başka bir statüde görevde bulunmadıklarına dair beyanname vermeniz gerektiği söyleniyor arkadaşlar. Yine başvuru sırasında sözleşmeli erbaş veya er olanlar feragat dilekçelerini belirtecekler. Genel şartlarımız tüm askeri personel alım genel şartlarıyla aynı arkadaşlar. Buralar uzun. İşte devlet memurluğundan çıkarılmamış olmanız gerekiyor. Herhangi terörle bir ilişkinizin olmamış olması, alkol, uyuşturucu gibi nedenler, bunların hepsi burada yazıyor. Eğer böyle bir durumunuz varsa detaylı bir şekilde buraları okuyun. Muvazzaf astsubay olur sağlık raporu almanız gerekiyor. Güvenlik soruşturması falan olacak arkadaşlar. Buralardan olumlu bir şekilde geçmiş olmanız gerekiyor. Sağlıkla ilgili şartlar da bakın burada yazıyor. Fiziki yeterlilik testinden başarıyla geçen adayların muharip sınıflar için bir nolu çizelgeye göre muvazzaf astsubay olur. Yardımcı sınıflar için iki nolu değerlendirme sütununa göre tablo ikide belirtilen deniz kuvvetleri, deniz piyade sınıflarına göre bu raporları alması gerekiyor. Hastaneye sevk tarihinden itibaren sağlık raporunu en geç kırk beş gün içinde almanız gerekiyor. Ve tablolardaki bölüm mezunu nitelik şartlarını karşılamanız gerekiyor arkadaşlar.
Gelelim başvuruların ne zaman ve nasıl yapılacağına. Başvurular yirmi altı Kasım'da başladı arkadaşlar ve on beş Aralık iki bin yirmi dört gece on ikiye kadar devam edecek. Personel temin M S B nokta gov nokta T R adresinden e-devletinizle giriş yaparak ön başvurularınızı tamamlayacaksınız. Perteme e-devletinizle giriş yaptıktan sonra soldaki tercih yap butonundan tercihlerinizi sıralayıp ön başvurularınızı tamamlayacaksınız arkadaşlar. Ve ön başvurulardan sonra başvurusu kabul edilen adaylar Ankara'da uygulanacak sözlü ve uygulamalı sınava katılacak arkadaşlar. Bunun duyurusu da yine personel temin M S B nokta gov nokta T R internet adresinden duyurulacak. Bu kısımda başvurunuzun hangi durumda geçersiz sayılacağı yazıyor. Buraları detaylı bir şekilde okumanız gerek. Ön başvurusu kabul edilip sözlü ve uygulamalı sınava çağrılacak adayların sınav ücretini yatırması gerekiyor. Sınav ücreti de üç yüz T L arkadaşlar. Vakıflar Bankası'nın internet mobil bankacılık uygulaması veya A T M'lerden ödemeler, eğitim, sınav ödemeleri, Milli Savunma Bakanlığı personel sınav ödemeleri kısmından üç yüz T L'lik sınav ücretini ödeyerek sınava gideceksiniz. Sınavlar ise kaç aşamadan gerçekleştiriliyor buna bakalım. Evrak kontrol, fiziki değerlendirme, kişilik değerlendirme, fiziki yeterlilik, spor testi, sağlık kurulu, mülakat sınavı ve son olarak da güvenlik soruşturmasıyla sınavlar tamamlanıyor arkadaşlar. Personel temin M S B nokta gov nokta T R internet adresinin duyurular kısmından takip edeceksiniz. Evrak kontrol kısmından sonra fiziki değerlendirme kısmı var. Boy ve kilo sınırı. Bu da kılavuzun en altında, hemen bakalım. Erkek adaylar için bakın dört yüz yirmi sekizinci sayfada boyunuza göre maksimum ve minimum olmanız gereken kilolar yazıyor. Yine dört yüz yirmi dokuzuncu sayfada da kadın adaylar için boy kilo oranları yazıyor. Ve dört yüz otuz ile dört yüz otuz birinci sayfalarda da fiziki yeterlilik spor sınavları için mekik, şınav ve dört yüz metre koşusu için derecenize göre puanları yanında yazıyor arkadaşlar. Buradan da kontrol edebilirsiniz. dört yüz otuz birinci sayfadan sonra ise yedek subay, astsubay, erbaş, er, devlet memuru, işçi, bu sayfaları da hangi nitelikteyseniz doldurup evrak kontrol kısmında ibraz etmeniz gerekiyor. Sağlık muayenesi kısmı önemli arkadaşlar. Deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri, kara kuvvetleri hangi kadrolara başvuracaksanız buradaki maddeleri detaylıca okumanız lazım. Burada yazan sınıflar için denizaltıcı olur raporu da almanız gerektiğini söylüyor. Hangi kadroya başvuracaksanız buradaki maddeleri dikkatli bir şekilde okuyun. Yine hava kuvvetleri için istenen İngilizce yabancı dil sınavından da bahsedilmiş. Mülakat sınavına gelecek olursak, mülakat komisyonu yüz tam puan üzerinden değerlendirilecektir diyor. Başarılı olmanız için en az yetmiş almanız gerektiği yazıyor.
Güvenlik soruşturması, sınava çağrı belgesi. Şimdi gelelim hangi bölüm mezunlarından ne kadar hangi sınıfta astsubay alınacak? Kılavuzun yirmi üçüncü sayfasında Kara Kuvvetleri'nin alacağı muvazzaf astsubay sınıflarından başlıyor arkadaşlar. Ben sizlere tabloda neye bakmanız gerektiğini anlatacağım. Sizler bu kılavuzdan hangi bölüm mezunuysanız bu tablodan o şekilde bakmanız gerekiyor. Bakın ilk olarak sol kısımda lisans mezunlarından başlamış. Lisans mezunlarının Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda seçebileceği branşlar burada sıralanmış arkadaşlar. Bakın tüm bölümlerin seçebileceği branşlar komando, tank, topçu ve personel olmak üzere yanlarında da kaç erkek kaç bayan alınacağı yazıyor arkadaşlar. Bakın komando branşında tüm lisans bölümü mezunları iki yüz kişi alınacakmış. Tanktan sekiz, topçudan sekiz, personelden de on altı erkek dört kadın alınacakmış. Yani sol kısımdan lisans veya ön lisans hangi bölüm mezunuysanız çarpı işareti olan sınıflara başvurabiliyorsunuz demektir. Zaten kılavuzun içerik kısmında da yazıyor arkadaşlar. Kara Kuvvetleri yirmi dördüncü sayfadan başlıyor. Deniz Kuvvetleri üç yüz elli birinci sayfadan başlıyor ve Hava Kuvvetleri de üç yüz doksan altıncı sayfadan başlıyor. Lisans, ön lisans hangi bölüm mezunuysanız soldan bölümünüzü bularak çarpı işareti olan sınıflara başvurabiliyorsunuz demektir. Baştan sona dikkatlice okumanız gerekiyor. Burada zaten sizlere kısa yollar verilmiş. Hangi bölüme bakacaksanız yanındaki sayfa numarasından ulaşabilirsiniz. En son kısımda da tablolar var arkadaşlar. Sonuçları da personel temin M S B nokta gov nokta tr internet adresindeki duyurular kısmından öğrenebileceksiniz. Bu videoda da iki bin yirmi dört muvazzaf astsubay alım ilanını detaylı bir şekilde inceledik. Kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.